Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Pandemi süreci ruh sağlığımızı nasıl etkiledi? Hangi hastalıkları tetikledi? Sizler için psikolog Nesli Tamtekin'e sorduk. Şimdi o röportaj geliyor.
Nesli Hanım merhaba.
Merhaba.
İlk olarak sizleri daha yakından tanımak istiyorum lütfen.
Tabii, ben Nesli Tamtekin, İstanbul Bilgi Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. E, lisans döneminde ve sonraki süreçte çeşitli danışmanlık merkezlerinde ve hastanelerde görev aldım. E, şu an ise e, yetişkin ve ergen terapistliği yapmaktayım.
Çok güzel. Ee, güzel diyorum fakat bir yandan da zor dönemlerden geçiyoruz Nesli Hanım. Bu durumun psikolojimize nasıl yansıdığını, ruh sağlığımızı nasıl etkilediğini dinlemek istiyorum sizlerden.
E, evet, pandemi gibi zor bir süreçten geçiyoruz. E, bu süreç aslında herkese farklı yansıdı. Çünkü her insan bildiğimiz gibi tek ve biricik. E, ama genel olarak bu sosyal izolasyonlar, kısıtlamalar, bu çaresizlik dönemi, yas dönemi her insanın psikolojisini ve ruh sağlığını tehdit edecek bir boyuta ulaştı diyebiliriz.
Hangi hastalıkları tetikledi, beraberinde getirdi peki pandemi süreci özellikle?
Ee, aslında en çok karşılaştığımız hastalıklar şunlar oldu. Depresyon, anksiyete ve obsesif kompulsif bozukluklar.
Hı hı. Belirtileri neler peki bunların? Nasıl anlayabiliriz biz de bu hastalıkların var olduğunu?
Ee, depresyon aslında e, halk arasında en çok bilinen e, isimlerden biri. Daha çok e, gündelik hayatta üzüntü hali ve günlük e, aktivitelere karşı ilgi kaybı hali diyebiliriz. Anksiyete ise son dönemde çok fazla karşılaştığımız e, gün içerisinde sürekli kaygılı hissetme durumu olarak adlandırabiliriz. Obsesif kompulsif bozukluk ise e, takıntılı düşünceler ve bu düşünceleri ritüele dökme ihtiyacı olarak adlandırabiliriz.
Hı hı. Peki bu e, hastalıkları günlük yaşantımızda hangi durumlar tetikliyor ya da böyle durumlar söz konusu mu? Örneğin stresli olmamız bu hastalıkları, rahatsızlıkları daha çok artırıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle diyebiliriz çünkü günlük hayatta yaşadıklarımız çok fazla yansıyor. Mesela stresli bir iş hayatı, aile içi çatışmalar, bir yas dönemi, düzensiz uyku, düzensiz bir hayat bu saydığımız rahatsızlıkları çok tetikleyen durumlar.
Peki bir uzmana ne zaman başvurmak gerek? Ee, ilk anda kendimizde farklı duygular, düşünceler hissettiğimizde direkt bir uzmandan destek almamız sağlıklı sonuçlar getirir mi beraberinde?
Kesinlikle getirir. Yani e, hayat kalitemizi düşüren şeyler olduğunu fark ettiğimizde ilk olarak bir uzmana başvurmalıyız. Bunun sebebi de erken teşhisin her zaman daha olumlu ve kısa sürede yanıt getirmesinden kaynaklanır.
Gayet güzel. Biraz da tedavi sürecine değinmek istiyorum Nesli Hanım.
Aslında şöyle oluyor benim e, tedavi planım. Öncesinde e, danışanımla kısa bir ön görüşme gerçekleştiriyorum. Bu ön görüşmede danışanım hakkında hem fikir sahibi oluyorum hem de neden geldiğini öğrenmiş oluyorum. Daha sonrasında e, ona uygun bir tedavi planı oluşturarak seanslarıma devam ediyorum.
Şimdi sıradaki konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Sizler de bizleri izlemeyi ihmal etmeyin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.